Cumhuriyetin ilanının doksan altıncı yılı ve Cumhuriyet Bayramı kutlamaları çerçevesinde Düzce şehir merkezinde Fener Alayı düzenlendi. Fener Alayı'na siyasi partiler ve sivil toplum kuruluşlarının yanı sıra Düzceliler de yoğun ilgi gösterdi. Düzce Belediyesi önünde toplanan Düzceliler dev Türk bayrağı ile birlikte belediye bandosu eşliğinde ellerinde fenerlerle İstanbul Caddesi boyunca Anıtpark Meydanı'na kadar yürüdü. Anıtpark Meydanı'nda ise saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı okuyan Düzceliler daha sonra dağıldı.